Aa, olur mu öyle şey?
Acaba eski çalıştığım okula gitsem beni yeniden işe alırlar mı?
Ne işi kızım? Dur bakalım.
Böyle evde oturup duracak değilim ya. Onlar almazsa bir başkası alır ama değil mi? Birkaç ay ara verdim diye bir şey olmaz.
Annen doğru diyor. Acele etme. Bekle bakalım bir iki gün.
Hem belli mi olur? Ege kalkıp gelir belki de. Belki de yanlış anlamışsındır. Değil mi Selçuk?
Sen söylemediysen nasıl bilebilir?
Lale söylemedim diyorum. Neden inanmıyorsun?
Çünkü mantıklı değil. Başka hiçbir açıklaması yok bunun.
Belki biri falan görmüştür. Tanıdık biri.
Tanıdık kimse yoktu o restoranda.
Görmemiş olabiliriz.
Artık bütün bunlar beni çok yoruyor. Hiçbir şey bir türlü yoluna girmiyor. Ne yapsam faydası yok.
Bak yine karamsarlığa kapılıyorsun. Evet zor olacak ama her şey yavaş yavaş yoluna girecek. Peki düşündün mü?
Düşündüm tabii, düşünmez olur muyum?
Ve?
Ben bunu yapamam Ateş. Yapmamalıyım.
Geri dönsek iyi olacak, hastalarım var.
Ateş, dinler misin beni? Keşke bütün bunlar hiç olmadan başka bir zamanda, başka bir yerde tanışmış olsaydık. Ama lütfen anla beni. Bütün bu olanlardan sonra seninle nasıl evlenebilirim?
Ya bunlar olmasaydı? Ege'yle hiç tanışmamış olsaydın? Boşanmamış olsaydın? Kızlar olmamış olsaydı? O zaman senin için evlenebilecek bir adam olur muydu?
Belki de evet.
Öyleyse teklifimi kabul etmemen beni sevmediğinden değil.
Hayır, öyle demek istemedim.
Yani beni seviyorsun o zaman.
Ateş lütfen. Kafam çok karışık. Çok zor günler geçiriyorum. Tek düşündüğüm çocuklarım. Benden bir cevap alman hiçbir şey değiştirmeyecek.
Benim için çok şey değiştirecek. Beni sevdiğini ama senin de dediğin gibi bütün bunlar yüzünden benimle olamayacağını söylersen hayatımın sonuna kadar bir daha bu konuyu açmadan bekleyebilirim. En azından bilirim ki hissettiklerim boşuna değil. Bunca yıldır bir düşün peşinden koşmamışım. Bir hayalete aşık olmamışım. Ama eğer gerçekten beni sevmiyorsan bırak gideyim.
Canım acır ama bir kez acır.
Ateş, sen hayatımı kurtardın. Çocuklarıma tekrar kavuşma şansını verdin. Sana ne diyebilirim ki? Tabii ki seni seviyorum. Ama hayatımı kurtardığın için mi? Çocuklarıma kavuşma şansını verdiğin için mi? Yoksa her şeye rağmen yıllardır beni sevmekten vazgeçmeyip benimle olduğun için mi bilmiyorum.
Ne fark eder ki Lale?
Benim için fark eder Ateş. Son kalan bütün sevgileri kızlarıma dağıtmışken... Söyle, nasıl verebilirim sana belki herkesten fazla hak ettiğin sevgiyi? Hayallerimi bile onlara ayırmışken söyle. Senden, benden, bizden bir düşe nasıl yer açabilirim yüreğimde? Beni karanlıktan çekip çıkardığın gün sadece kızlarıma dair özlemlerim kaldı elimde. O da sana yaramaz Ateş.
Kalk hadi kalk. Olmaz böyle otur otur. İş yapalım biraz.
Ne işi baba?
Sünger almıştım pencere kenarları için. Onları yapıştıralım. Ulviye!
Ya baba boş ver şimdi, sonra yaparız.
Bana fenalık geldi kızım. Böyle kukuma kuşu gibi oturuyorsun.
Efendim Selçuk.
Sen şu geçen gün aldığım süngerleri getir. Makası da getir. Biz Zeynep'le camların kenarını sünger yapacağız.
Aa, sırası mı şimdi Selçuk? Zaten canı sıkkın kızın.
Sırası, sırası Ulviye. Getir sen hadi. Hadi kızım hadi. Hadi bana fenalık geldi. Hadi gel. Gel şu, şu pencereden başlayalım. Hadi kızım hadi.
Ablam sonunda öğrenecektir şu evlilik hikayesini senin söylediğini.
O gün de dedim, bir yüzük. Belki de bir evlilik teklifi değil de hediye falan gibi bir şeydi.
Öyle olsa sen nereden biliyorsun demezdi. Anlattıkların doğru olmalı.
Diyelim ki doğru. Bu neden seni bu kadar üzüyor?
Üzmüyor.
Haline bir bak Eda. Anca kendini kandırırsın.
Ne istiyorsun benden? Sürekli beni rahatsız eden sorular soruyorsun.
Çünkü öğrenmek istiyorum.
Neden?
Şu senin evin. Ne kadar kirası?
Niye sordun?
Yarısını ödememe izin verirsen senin yanına taşınmak istiyorum. Ablamla da herhangi bir bağım olmasını istemiyorum artık.
Eda, ablanın yarın mahkemesi başlıyor. Onu böyle bir zamanda yalnız başına bırakamazsın.
Senin yanına taşınmamı istemiyorsan açık açık söyle.
Tabii, tabii taşınabilirsin de... Neden yapacaksın bunu?
Çünkü bana söz vermişti. Asla olmayacak demişti ve inanmıştım ona.
Hadi gelin bakalım. Yavaş. Hı? Gel kızım.
Çantayı ben alayım. Hadi oğlum. İyi dersler. Gel bakalım.
Heyecanlı mısınız kızlar?
Evet.
Uslu birer kız olun, tamam mı? Daha ilk günden öğretmenlerinizi kızdırmayın.
Olur. Akşam bizi Zeynep mi alacak baba okuldan?
Sanmıyorum kızım.
O gelmeyecekmiş bir daha. Öyle mi?
Öyle bir şey demedim Naz.
Onu çok kurduk, üzdük. O da gitti demişti.
Evet ama bu gelmeyecek demek değil. Belki bizi affedebilir. Hadi gecikmeyin. Emin misiniz sınıfı bulabileceğinize?
Günaydın.
Bizim kadar çocuklara takdim edeceğiz. Çok kolay, ne var bunda?
Aferin size. Öpücük verin bakalım babaya. Hı, oh. Akşama görüşürüz.
Bak sakın akşam bizi almayı unutma, tamam mı?
Hadi gel canım.
Tamam, merak etmeyin. Hadi bakalım.
Merhaba, hoş geldiniz. Babanıza el sallayın. Hadi bakalım.
Çocuklar gelin bakayım yanıma. Oyun oynarken lütfen dikkatli olun. Birbirinize ve etrafa sakın zarar vermeyin. Hadi bakalım şimdi oyuna.
Günaydın müdür bey.
Günaydın. Kerim Bey.
Aslında gecikmeyecektim ama...
Bugün çarşamba, sizin dersiniz öğleden sonra, gecikmediniz.
Haklısınız, ben de hala bu yeni ders programına alışamadım. Affedersiniz, bu aralar kafam biraz dağınık.
Emin olun fark ediliyor. Daha ders yılının yarısına gelmeden bütün izin limitinizi doldurdunuz.
Biraz problemler var.
Eğer yardımımız olacak bir şeyse?
Yo yo ben halledebilirim.
Kerim Bey bakın. Siz en başarılı öğretmenlerimizdensiniz. Eğitimciliğin ne olduğunu size anlatacak değilim. Ama şu son dönemde sanki biraz dersleri...
Biliyorum müdür bey.